Selamünaleyküm. Bu hafta gene ateist arkadaşlarımızın sormuş olduğu bir soruyla devam edeceğiz. Soru şu şekilde. Madem Allah bu kadar bağışlayıcı, neden cehennem var ve neden cezalandırıyor adı altında olacak. Cevaben baktığımızda bizlerin beşer olarak koymuş olduğumuz neler var? Kanunlar var. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayakta durabilmesi ve kargaşa oluşmaması için anayasal hukuk maddelerimiz var bizlerin. Bizler bunlara uymakta neyiz? Vatandaş olarak mükellefiz. Eğer biz bunlara uymaz isek ne var? Kolluk kuvvetleri vasıtasıyla devletin bu uyumsuzluğu yani giderme için neyi var? Yeterliliği var, yetkisi var. Ve bizi ne yapıyorlar? Cezalandırıyorlar bu şekilde. Bu bizim kendi beşer olarak koymuş olduğumuz kanunlar çerçevesindeki neyimiz? Özelliğimiz. Eğer olmaz ise devlet denen bir şeyimiz olmaz. Kargaşa olur, kaos olur ve her şey hercümerç olur. Örneğimize Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin inşallah örneğiyle geçeceğiz. Diyor ki küfür dahi diyor. Bu arada küfür ağızdan çıkan argo söz ve kelime değildir. Asıl küfür kainatta mükemmel bir nizam, mükemmel bir intizam, mükemmel bir ne var? Sanat var. Şimdi biz bu intizamı, nizamı ve sanatı ne yapıyoruz? Görmemezliğe geliyoruz. Asıl küfür nedir? Bu mükemmelliyeti görmemezliğe gelmektir. İnşallah anlaşıldıysa geçiyorum örneğe. Küfür dahi diyor, manevi bir cehennemin tohumunu saklıyor. Nasıl ki küfür cehennemin bir çekirdeğidir, öyle de cehennem onun bir meyvesidir. Nasıl küfür cehennemin duhulüne sebeptir, öyle de cehennemin vücuduna ve icadına dahi sebeptir. Zira küçük bir hakimin küçük bir izzeti, küçük bir gayreti, küçük bir celali bulunsa, bir edepsiz ona serkeşane dese, bir terbiyesizin birisi serserice ona dese, beni tedip etmezsin, edemezsin. Herhalde o yerde hapishane yoksa da tek o edepsiz için hapishane teşkil edecek, onu içine atacaktır. Halbuki kafir cehennemi inkar ile nihayetsiz izzet ve gayret ve celal sahibi ve gayet büyük ve nihayetsiz kadir bir zatı tekzip ile ve isnadı aczediyor, yalancılıkla ve acz ile itham ediyor, izzetine şiddetle dokunuyor, gayretine dehşetli dokunduruyor, celaline asiyane ilişiyor. Elbette farz-ı muhal olarak cehennemin hiçbir sebebi vücudu bulunmazsa da şu derece tekzip yani yalanlayıcı ve isnad-ı acz'i tazammun eden Küfür için bir cehennem halk edilecek, o kafir içine atılacaktır. İnşallah konumuz anlaşılmıştır. Bir dahaki sorumuzla görüşmek ümidiyle hayırlı günler.